Çalışmasını sağlayan, ona özel ders programı hazırlayan, birebir özel ders ve koçluk desteği veren ve yazılı provalarıyla okuldaki sınav notlarını yükseltmesini sağlayan bir uygulamayla ona hayatının en güzel hediyesini verelim. Doping Hafızayı. Üstelik 2 yıllık paket avantajıyla.
Evet değerli dostlar, değerli arkadaşlar, herkese selamlar, saygılar. Özgür Büyük YouTube sayfasına hoş geldiniz, şeref verdiniz. 5 adet Güney Kale Arkası üst tribünü kombine çekiliş duyurusu ile sizlerle beraberiz. Faysal Bey, Mehmet Bey ve İbrahim Amedi Bey'in bizlere emaneti olan 17 adedin ilk 5'ini vermiştik. 3 ve 2 olarak. Şimdi de 5 tanesini bir anda vereceğiz. Yapmanız gerekenler çok basit. Özgür Büyük YouTube sayfasına abone olmanız, yeni tarihli bir Amedspor Passolig'ine sahip olmanız, bu videonun altına açık bir şekilde adınızı ve soyadınızı yazmanız. Her linkten bir tane yazılabiliyor. Başka linklerden aynı isim kabul edilmiyor. Aynı isim başka linklerden de olmuyor. Aynı linkten farklı isimler de olmuyor. Yani hepsini bir kere kabul ediyoruz. Sistem öyle kabul ediyor. Bunu söylemiş olalım. Bu kombineler için tekrarlıyorum, yapmanız gereken Özgür Büyük YouTube sayfasına abone olmanız. Yeni tarihli bir Amedspor Passolig'ine sahip olmanız. Bu videonun altına adınızı ve soyadınızı açık bir şekilde yazmanız. Bakın, adını ve soyadını yazdığınız kişiye vermek zorundayız. Gidişatı da söyleyeyim. Kura çekiliyor. İsimler geliyor önümüze. Bu isimleri alıyoruz. TC kimlikleriyle bile ulaştıktan sonra bize. Siz ulaşıyorsunuz ya.